Merhaba arkadaşlar, Uçar Motor YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün RKS A250 modeli motosikletimizi inceleyeceğiz. Bazı arkadaşlarımız farklı markadaki motosikletin binlik versiyonuna benzettiği için, ki ben de çok benzetiyorum bu arada. Yan granajları olmasa zaten birebir aynısı. Z250 değil A250. <laughs> Alfabe baştan başladık RKS. Bunu tekrardan yazma kararı aldı. RKS son zamanlarda biliyorsunuz daha üst segment motosikletlerle ülkemizde artık kendini göstermeye, boy göstermeye başladı. Bu da onlardan bir örnek. Öncelikle motor bloğumuzdan başlayalım. Çünkü motor bloğumuz yabancı olmadığımız bir motosikletten geliyor. Birebir aynı blok. R250 modelinin bloğuyla birebir aynı özelliklerde. 250 cc çift silindir, yuvarlak hesap söyleyeceğim. 25 beygir güç üretiyor. 25 Nm tork seviyesinde bir güce sahip bir blok. Ön arka ABS'lerimiz yine standart bulunmakta. Motorun tasarımından devam edelim. Çünkü tasarımda anlatılacak çok şey var. Birincisi zaten çok bilindik bir markanın Z modelinin A'ya uyarlanmış hali diyebiliriz. Tabii ki de birebir aynısını yapmamak adına olayı birazcık naked'lıktan çıkartıp yanlara da granajları eklenmiş durumda ki bence tip olarak çok da yakışıklı olmuş durumda. Motosiklet naked mı, süper sport mu, işte enduro zaten değil ama touring mi vesaire mi diye böyle arada bırakan bir model olmuş. O da bence değişik bir yansıması motosikletin yollarda. Tasarımını malum Japon markasından aldığı için çok zorlanmamışlardır diye düşünüyorum yaparken. Aynı şekilde binlik bir makinedeki gibi sağlı sollu çift çıkış egzoz mevcut. Yanlış bilmiyorsam gene başka bir Japon çift silindirli 250'likte vardı bu 250 cc'de çift çıkış. Onun üzerine ilk kez bir Çin'de denenmiş. Egzozun da birebir o markanın malum Z modeline benzetebilmek adına iki sağdan iki soldan şeklinde yapmışlar. Öbüründe 4 silindir olduğu için herhalde bu görsele doğru ilerlemişler. Sele konforundan bahsedeceğim araya girip. Çünkü selesi oldukça aşırı derecede yumuşak. R250 modelindeki artçı konforunun aşırı rahatsızlık verici oluşu, şu kenarlarındaki plastiklerin çıkıntılı oluşu bunda artık ortadan kaldırılmış durumda. Çünkü yanlardan bile içindeki plastiğini, kasasını, selenin asıl ham maddesini hissedemiyorsunuz. Herhalde oturduğumuzda da konforludur. Hatta bir de bir oturalım. Sele yüksekliği 77 santim diyor fabrika. 76 küsür diyor. 77 santim gibi söylüyor. Ben 1.76 boyundayım. Oldukça da rahat bir şekilde iki ayağımda tam bir şekilde yere basabiliyorum. Hatta biraz daha dizlerimde kırık kalıyor. 1.65'in altındaki arkadaşlar için biraz sıkıntı yaratabilir belki. Ama 1.60 ve üzeri herkes konforlu bir şekilde rahatlıkla oturabilir. Koymuş oldukları granajlardan mütevellit ayaklarımızı koyduğumuzda, peglere doğru dayadığımızda gördüğünüz gibi oldukça da tutucu bir motosiklet. Yani yolda bir süper sport hissiyatı verebilecek şekilde tasarlanmış. Gidonu oldukça geniş ve eğimli V gidon kullanmışlar. Genelde böyle ADV tarzı motosikletlerde kullanılan gidonu tercih etmişler. Ayarlı fren manetimiz mevcut. Bir tek benim beğenmediğim ve kullanıcı arkadaşlarımızın da yorumları üzerinden dönüş yapılıyor. Bloğunu, aktarım organını vesairesini R250'den birebir almış bu motosiklet ama göstergesini almamış. TFT ekranımızı burada çalmışlar. Onun yerine daha küçük kompakt bir ekran koymuşlar. Ama onu da renklendirmişler. Birazdan ekrana girdiğimizde ona da geçeriz. Farımız, ledimiz, sinyalimiz, stopumuz, bütün aydınlatmalarımız komple led. Farlar R250'de de olduğu gibi A250'de de gene güzel aydınlatıyor. Yani gece aydınlatma seviyesi oldukça yeterli. Önde çift disk var, arkada tek. Her iki tarafta da ABS olduğunu söylemiştik. Bir de bunun bir Nardo grisi var. Malum bu zamanlarda artık motosikletlerin çoğunda ikinci renk olarak siyahın yanına mutlaka bir gri'nin tonu kullanılıyor. Burada da yine RKS Nardo rengi tercih etmiş diğer renk olarak. Ama biz tabii ki de taklidi olan siyah ve yeşil üzerine kurulu olan rengini tercih ettik. Çünkü yeşil bu tarz motosiklette dışarıdan bu etiketlerini de söküp "Aa, bu ne güzel bir makine ya, bu hangi Japon üretti bunu" dedirtecek şekilde bir tasarıma sahip gerçekten de. 17 litre kocaman bir deposu var. Ortalama bu motorun 4 ile 6 litre arasında, geniş bir ortalama tuttum ama 4 ile 6 litre arasında yaktığını düşünürsek uzun süre sizi benzin istasyonlarıyla muhatap etmeyecek büyüklükte bir depoya sahip. 180, 178, 180 kiloya yakın bir ağırlığı var. Granajları vesaireleri falan olduğu için tabii çok hafif diyemeyiz. Ama aşırı derecede de kompakt. Yani biraz iri, çok böyle şehir içi kıvraklıklar vesaireler, aralara derelere girmelerde belki problem yaratabilir. Ama onun dışında bir çıktın mı otobana E5'e bir yere dümdüz bir yolda akıcı bir şekilde gitmenizi sağlayacaktır. Göstergemizi de bir açalım. Bir bakalım göstergemizde neler var. Göstergemizde vites göstergemiz var ama boştayken göstermiyor. Yukarıda sadece N olarak yazıyor. Vitese taktığımızda sağ alt köşesinde viteslerimizi göstermeye başlıyor. Devir göstergesini, sinyalimiz açık kalmış. Devir göstergesinin ilk 3000 devrini aşağıdaki normal olası LCD ekrana koymuşlar. Sonrası LED bir şekilde aydınlatmalarla yukarıdan devam ediyor. 11.000 devir çevirdiği söyleniyor. Henüz biz test anlamında yolda denemediğimiz için o kadarına vakıf değiliz. Ama benim tahminim 9500'lerde falan kesiciye girecektir. 10.000'i görmeme ihtimali yüksek. Sonuçta naked bir makine ve 250 cc ne kadar güçlü olursa olsun. Tahmini top speed'i de gene 160'ları falan çok rahat devirebileceğini düşünüyorum. Kütüklerimizden bahsedelim. Hatta bir de çalıştıralım mı kontağı çevirmişken? Sesini de bir duyalım o zaman. İşte çift silindirin olası o güzel vibrasyonsuz ve tok sesi karşımızda şu anda. Biraz cılız çıkıyor tabii ki de ses. R250'ye göre cılız çıkıyor. Çünkü çıkışı bölmüş durumdalar ve bölünmüşü de bölmüş durumdalar. Yani hem ikiye bölünmüş hem de kendi içinde de ikiye bölünmüş durumda. Ama egzoz tasarımı ve genel anlamdaki bu taklitsel tasarım çok hoşuma gitti benim. Bir de gazımızı verelim.
Evet, çok rahat devirlenmesi mevcut. İlk 3000 alttaki göstergede, sonraki yukarıdan ledlere doğru ilerlemesi var. ABS mevcut. Kapatalım ya. ABS mevcut. Aç kapa butonuyla birlikte devreye sokup çıkartabiliyoruz. Ama R250'deki gibi TCS'si yok ne yazık ki. TCS'yi ve kütüklerini üzerinden almışlar. Evet arkadaşlar, sol kütüğümüzde selektörümüz, uzun kısa far tuşumuz, dörtlü butonumuz, sinyalimiz ve kornamız malum. Sağ kütüğümüzde de açma kapama switch'imiz, ABS'yi devre dışı bırakma butonu ve marş butonumuz mevcut. Oldukça basit, ihtiyacımız olan ne varsa onları koyup bırakmış durumdalar. Küçük bir detay, fren hidrolik kutuları çoğu Çinli'de böyle absürt, böyle dikdörtgen, böyle biçimsiz ve şekilsiz tasarımı olmayan, gözüktüğü halde tasarımla uğraşılmayan hidrolik kutuları mevcut. Burada bunu da düşünmüşler. Oldukça şık tasarımlı bir kutu koymuşlar. Bunu da o taklitten uyarladıklarını düşünüyorum. Bence güzel olmuş yani bu arada. Aynaları biraz uzun boylu arkadaşlar için yetersiz gelebilir. Çünkü bacakları biraz kısa kalmış. Benim için ideal. Bir daha oturup bakacağım hatta. Benim için ideal, gayet böyle bir %30'luk görüntü kaybıyla kalan %70'i de motorcu kimliğiyle insana yetecek gibi duruyor. Ama damla tasarımı oluşu, böyle hafif ovalimsi oluşu bence şık durmuş. Çünkü makine naked'a yakın sonuçta. Çok da böyle aşırı keskin hatlara sahip olması da gerekebilirdi belki. Ön çift disk, arka tek ve ABS'lerinin standart olduğunu söyledik. TCS'miz bu makinede yok ne yazık ki. 4 çıkış egzozu, kendi tasarımı, işte malum markanın malum modelinden birebir tasarlanmış oluşu oldukça da dikkat çekici gösteriyor kendisini. Dev gibi depoyu tekrardan hatırlatmak istiyorum. Kendi sınıfında 17 litrelik bir depoya sahip olan bu tarzda bir makine şu an benim bildiğim kadarıyla yok. En büyüğü 12-13 litrelerde falan bitiyor olay. O aradaki 4 litre motorcu için önemli bir litre. Uzun yola çıkan arkadaşlarımız daha iyi anlayacaklardır beni. Motorun genel anlamda üzerine ekleyeceğimiz bir şey var mı diye bakıyorum. Far tasarımı zaten efsane. Aydınlatmalarından bahsettik. Bir kötü yanımız, lastiklerimiz Timsun olarak geliyor. Uzun vade binecek olan arkadaşlarımız gene çoğu modelimizde olduğu gibi bir değişiklik talebinde bulunacaktır. Yazın sizi kurtarır. Lastikler kurtarır yazın. Yani sıcak havada problem yaşamazsınız. Ama içinde kauçuk malzeme olmadığı için, naylon üretimi olduğu için Timsun'da bir yerden sonra mevsim değişikliklerinde ihtiyacımızı görmeyecektir. Arkada 140 diye hatırlıyorum. Tekrar bakmak istiyorum. Evet. Arkada 140'a 70 17, önde de 110'a 70 17 lastik ebatı mevcut. Burada da gene R250'den birer santim demeyelim de birer ölçü, birer ebat daha küçülmüş durumda lastikler. Lastik değişimini düşünen arkadaşlar için şöyle bir fikir de verebilirim aslında. Öne 120, arkaya 160'ı koyduğunuzda bu motosiklete ve üzerindeki bazı sticker oynamalarıyla gerçekten hem maddesel anlamda sizi yormayacak bir meblağ karşılığında gösterişli bir makine sahibi oluyorsunuz. Hem de aynı zamanda herkes acaba bu nedir diye düşünmesine sebep oluyorsunuz. Bir motosiklet kullanıcısı olarak altımdaki motorun Ne mal olduğunun bir önemi olmadan beğenilebiliyor olması bence bir avantaj diye düşünüyorum. Manevi olarak insanı huzurlu tutacaktır diye düşünüyorum. Bu kadar düşüncenin üzerine daha fazla uzatmadan sizleri mağazalarımıza davet etmek istiyoruz. Nardo grisi ve siyahı canlı canlı Ataşehir Premium şubemizde şu an videoyu burada çekmekteyiz. Ve aynı zamanda Altunizade'de ve Çekmeköy'deki şubelerimizde de her iki modelimiz, her iki rengi bu modelin mevcut. Anlatacaklarımız şimdilik bu kadar arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Uçar Motor'dan Mustafa Yazıcı ben. Bu videonun altına bu motosikletin özelinde ya da RKS, Kuba, Benelli markalarıyla alakalı herhangi bir beklentinizi yorumlar kısmına bekliyoruz. Sosyal medya hesaplarımızdan da bizleri takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.